Arkadaşlar, evet bu videomda ise sizlerle gardırop yapacağım. Bu ne saçıma başıma geldi sütler. Dağınık, her yer dağınık yani. Ben dağınık seviyorum. Her neyse. Neyse, evet gardırop yapacağız arkadaşlar. Gardırop değil de para kutusu gibi bir şey işte. Evet, birinci şu iki sütümüzü alıyoruz. Şimdi süt kapaklarımızı birbirine sıkıştırdık. Ama buna tek 5 kuruşlar falan ısınmalı. Benim tercihimde siz atabilirsiniz. Atabilirsiniz buradan. Atabilirsiniz buradan. Tabii ki de daha video bitmedi. Durun. Bunları tabii de böyle olmayacak. Açma kapamalı olmayacak. Benimki zinki olabilir. Benimki normal olacak arkadaşlar. Yani açık olacak arkadaşlar benimki. Anlamadım da boş verelim işte. Şimdi yaptıktan sonra güzelce görebilirsiniz. Her neyse. Açıyoruz. Evimde kuşum var. Yani çok yaramaz. Çok yaramaz arkadaşlar. Ama kız. Benim yıllarca erkek olarak bildim. Annem de, ailem de yani. O geri zekalı kuşçu var. Ya da size bazen de yalan söyleyebilirler. Ama normal. Öbürler doğruyu söyleyebilirler. Ben yıllarca kuşumu erkek olarak bildim lan. Yalancı kuşçu. Öyle bir olayınız varsa gerçekten yorum olarak yazabilirsiniz. Bundan önceki videomda Instagram videosu yaptım. Hızlıca yaptım. Çok az konuşmalı oldu. Daha çok konuşuldum da konuşmadım. Evet. Şimdi şuradan bant aldım. Kırılmalı yapışmış dolaptaydı ya, yapışıktı. Yapıştırıyoruz, yapıştırıyoruz. İyi ki yapıştırıyoruz. Evet, yapıştırdık. Yapışmadı. Ama arkadaşlar yapısı yapışması işte çok önemli değil. Şöyle içine tokalarınızı falan koyabilirsiniz rahatça. Kapatmak istiyor iseniz şöyle yapıp kapatabilirsiniz. Çok kolaydı arkadaşlar. Ben şimdi bari sizin karşınızda göstereyim. Burada değil.
Şimdi ise süsleyeceğim arkadaşlar. Normal ama karamel değil. Her neyse. Evet. He, buradaymış. Ben de bunu arıyordum. Gaga, giga, la la la. Az video olsun. La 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 la. YouTube. Tek güzel süslemeyi sevmem arkadaşlar ben. La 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 li la bibo. Evet. Artık orada süsledik işte. Ne oldu? Ne olacak? Pırtıkları da atmayın çünkü bir tane daha video çekeceğim artık. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Görüşmek üzere. Ama ben şimdi bunun içine bir şeyler koymam lazım değil mi? Ne koyayım? Şunu koyayım. Eksik olmasın ama. Koyayım dedim, o da gitti. Okul eşyalarımdan bir iki tanesini koyuyorum. Okul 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 eşyaları koyuyorum. Kaçmayın lan, gelin buraya. Gelin kız. Koyabiliyoruz. En çok küçük küçükleri koyun. Büyükleri almaz. Orta boyluları alır. Bu kadar boyluyu asla almaz değil mi? Alın bakın. Şu kadarını bile alır. Şu kadarını alır ama. Bunu da alır. İşte bu kadarını tam alır. Bakın. Gördünüz mü? Böyle alacağınızda siz yapabilirsiniz. Güzel olur. Bu benim kendi icadım. Teşekkür ederim beğendiyseniz. Bak, bunu da koyuyoruz. Eksik kalmasın da. Arkadaşlar bunlar silgi. Bakın. Silgi bunlar. Yani. Bunu da koyuyoruz. İşte. Her şeyi koyuyoruz. Bunu da koyuyoruz. Koyuyoruz. Evet arkadaşlar, benim bu da videom bu kadar. Görüşmek Abicim ne yapıyorsun? Görüşmek üzere öbür videomda. Bay bay. Bakayım şurayı kullanalım, tamam.